O da yerini aldı. Nefesler tutuldu. iki bin yirmi bir yılı Açık Grup bir Ege Derbisi koşusu başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan on numaralı Glabella geldi. Liderliği istedi. Liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dış kulvardan yaptığı atakla şimdi ikinciliğe sekiz numaralı Petrocelli gelmişti. En dış kulvardan süratle, ısrarla geliyor dokuz numaralı Powerman, doldurdu ve şimdi liderliği alan dokuz numaralı Powerman derbide liderliği yapmaya başladı. İkincilikte on numaralı Glabella var. Bir boy kadar geride üçüncülükte sekiz numaralı Petrocelli ilerliyor. Petrocelli'nin bir boy kadar gerisinde iki numaralı Grey Ocean dördüncülükte. iki boy kadar geride orta kulvarda El Nino ilerliyor. El Nino'nun yarım boy kadar gerisine gelen isim beş numaralı Kuru Soğan. Kuru Soğan'ın hemen içinde ilerleyen yedi numaralı Magnum Opus. iki boy kadar geride dört numaralı Kingman Go. Onun iki boy gerisinde son sırada bekleyen altı numaralı Kuzey Yağmuru. bin dört yüz metre start yeri geçiliyor. dokuz numaralı Powerman iki boy farklı kaçmayı sürdürüyor. sekiz numaralı Petrocelli'nin takibi devam ederken on numaralı Glabella da bu takibe eşlik eden bir diğer safkan, onların bir boy gerisinde bir numaralı El Nino dördüncülükte. El Nino'nun bir boy kadar gerisinde iki numaralı Grey Ocean beşinci sırada, hemen dışında beş numaralı Kuru Soğan. iki boy geride yedi numaralı Magnum Opus. Magnum Opus'un hemen dışında dört numaralı Kingman Go. iki buçuk boy kadar geride son sırada ilerlemeyi sürdüren altı numaralı Kuzey Yağmuru. Bu sırayla derbide ilk yarı tamamlandı. Liderlik dokuz numaralı Powerman'de başlangıç temposunu koruyor. İkincilikte sekiz numaralı Petrocelli var. bir buçuk boy kadar geride üçüncülükte dış kulvara yakın bir numaralı El Nino. El Nino'nun yarım boy gerisinde on numaralı Glabella tempoyu koruma peşinde, hemen dışında beş numaralı Kuru Soğan önleri yüklendi. iki buçuk boy kadar geride iki numaralı Grey Ocean, hemen dışında dört numaralı Kingman Go, iki boy geride yedi numaralı Magnum Opus, onun dışında da yine altı numaralı Kuzey Yağmuru sırasıyla safkanlar virajı tamamlamak üzere. Dokuz numaralı Powerman liderliğini düzlüğe taşıdı. sekiz numaralı Petrocelli rakibini düzlükte yakaladı. Sıkıştırdı. İki safkan düzlüğe yan yana çıktılar. Yarışta son dört yüz metre. Şimdi sekiz numaralı Petrocelli geldi. dokuz numaralı Powerman'e yapıştı en dış kulvardan. beş numaralı Kuru Soğan'ın da gayretleri var. İçeriden Grey Ocean da gelmeye çalışıyor. Gerilerden bir numaralı El Nino'nun atakları var. Son iki yüz metreye gelirken dışarıdan beş numaralı Kuru Soğan geldi. Rakiplerini yakaladı. Liderliği onlardan aldı. Farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. Geriden Powerman tekrar atakları var. El Nino ile birlikte Kuru Soğan yarışın lideri. Powerman geliyor. El Nino geliyor. Kuru Soğan bu yıl geçilmiyor. Derbiyi kazanıyor. Bir numaralı El Nino ikinci, dokuz numaralı Powerman üçüncü oldu. Dördüncülük içinse altı numaralı Kuzey Yağmuru ve iki numaralı Grey Ocean Foto'yu beraber geçtiler. Ege derbisini, grup bir mücadeleyi Sayın Onur Yetkin'in sahibi olduğu beş numaralı Kuru Soğan, Jockey Özcan Yıldırım'la kazandı.